Vallahi çok güzel bir organizasyon için buradayız. Sabah gazetesine teşekkür ediyorum. Çünkü futbolun kendi içinde bence bütün paydaşlarının arada bir arada olmaya ve futbolu konuşmaya, sporu konuşmaya ihtiyacı var. Bugün hem futbol hem de diğer spor branşları için de önemli bir gün. Yani ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Futbol camiasının, spor camiasının bir araya gelmesi, bakanımızın, federasyon başkanımızın burada olması. Bunlar hep güzel şeyler. Güzel bir organizasyonda burada beraberiz. Çok da mutluyum. Maçla ilgili tabii ki bence kura olarak çok zor bir kura çektik Avrupa Kupaları için. Ama takımımız bence çok güzel bir şekilde ülkemizi temsil ediyor. Güzel puanlar da alıyor. Yani bizim için Athletic Bilbao maçı çok önemli. Her zaman olduğu gibi hem hocamıza hem de oyuncularımıza güveniyoruz. İnşallah ülkemizi gururlandıracak bir skorla ayrılırız. Yani her kupada iddialıyız. Sonuna kadar da hepsini zorlayacağız. Takımımıza güveniyoruz. Ve yarın da inşallah güzel bir gün olur.
Hayır, estağfurullah.
Yani derbinin hakemini yani şu anda 4 gün sonra konuşmanın bir anlamı var mı?
Ve sonrasında bir de Barış Alper pozisyonu vardı.
Anlamadım ben yani. Şey değil.
Ülkenin gündemine oturdu. Onunla ilgili ne söylersiniz? Siz de futbolun içinden gelmiş biri olarak.
Ya onunla ilgili demin de söyledim. Evet, ben futbol içinden geldim. Geçmiş olsun diyorum. Bizim için futbolcuların sağlığı çok önemli. Kimsenin yaralanmasını, üzülmesini istemeyiz. Ama bizim futbolcularımız hayati tehlike atlatırken Trabzon'da linçlenmeye çalışırken Trabzon camiasını kastetmiyorum. Orada kendini bilmez belli bir gruptan bahsediyorum ki bunu her zaman söyledim. Yani öyle bir tehlike atlatırken karşı tarafın yaklaşımını biliyorsunuz. Biz her zaman söylüyoruz. Hakem hatası olduğu zaman bizim lehimize de onu da söylüyoruz. Her zaman da bu duruşumuz devam edecek. Biz Fenerbahçe'yiz. Ayrıca adalet istiyoruz. Kendi oyuncusu sakatlandıktan sonra Galatasaraylı hadsiz yöneticinin bizim kulübümüzü suçlayıp hedef göstermesi, olayda böyle sanki o sakatlayan futbolcuyu Fenerbahçe ile birleştirmeye çalışması ki hepiniz biliyorsunuz bu oyuncu geçen sene kendini yere atıp bizi şampiyonluktan etmiş. O oyuncu yeni projeye göre o geçen sene kendini yere atan oyuncu bu sene Fener maçında kasten oynamamış. Önündeki ve sonundaki maçlarda da yok bu arkadaş, yanlış anlama. Sonra da kalkmış özellikle kasten bizim talimatımıza sakatlamış. Yani hem bizi de bizim maçta oynamamasına bir şike iması yapıyor. Klasik tabii. Sorsan konuşmaya gel desen tabii ortada kimse olmaz. Böyle bir şey at kaç. Vahim duyumlar var. Duyum ne? Söyleyen yok. Yalıda buluştunuz. Kardeşim buluşulmadı. Bana öyle duyum geldi. Futbolcu sakatladı. Ne oldu? Futbolcuyu işte Özellikle yolladılar iması mı yapıyor? Orada ne yapıyor anlamadım. Ben Galatasaray Kulübü'ne sesleniyorum buradan. Öncelikle yöneticilerinizin konuşmaları sizi temsil ediyor. Bugün ben nasıl Fenerbahçe'yi temsil ediyorsam. Sizin yöneticiniz çirkin bir şekilde şike imasında bulundu. Haberiniz olsun. Belki haberiniz yoktur. Ya da bunu da çevirirsiniz. Onu da bilmiyorum ama yöneticiniz bizimle ilgili Rey Manaj konusunda kasten oynamadı Fenerbahçe maçında diyerek bizim şike yaptığımızı ima etti, değil mi? Hemfikiriz değil mi bunda da? Var mı itiraz var? Yok. Peki, çok güzel. Peki ben size soruyorum. Hayatınızda böyle arsız bir demeç gördünüz mü? Böyle adi bir suçlama gördünüz mü? Yani bu tip affedersiniz soytarılar çıkıp böyle konuşmalar yaptıkça tabii ki Türk futbolu kaosa sürüklenir. Biz haksızlığa isyan ediyoruz. Siz şike yaptınız diyorsunuz. Biz diyoruz ki burada böyle bir problem var. Bakın burada hakem hatası var diyoruz. Siz çık adalet istiyoruz diyoruz. Siz çıkmışsınız yalıda buluşuyor diyorsunuz. Yapı var diyorsunuz. Abuk sabuk hani kendi dediğimizi bize anlatmaya çalışıyorsunuz. Tiyatro değil bence artık iş başka boyuta geçti. Güzel bir Hollywood filmi. Hollywood filminin son sahnesi de oyuncum sakatlandı. Suçlu Fenerbahçe. Yani buradan bizi suçlayanlara lanet ediyoruz. Yazıklar olsun diyoruz. Yani bizim için futbolcuların hayatı çok önemli. Onlar için Fenerbahçe futbolcunun hayatı önemli olmayabilir. Biz ölüm tehlikesi atlattığımız zaman geçmiş olsun olmadı. Oyuncumuz sakatlandığı zaman da maşallah güzel güzel paylaşımlar yaptılar. Bunların hepsini tabii ki biliyoruz. Ama bu bizim kendi duruşumuzdan vazgeçeceğimiz anlamına gelmez. Bizim için bütün futbolcular değerlidir. Galatasaraylı futbolcunun da sonuç itibariyle bizim tepkimiz Galatasaraylı futbolculara bireysel değildir. Tabii ki onların da arasında hadsizlik yapanlar var. Mario Icardi de geçmiş olsun sakatlandı. Ali Koç'un formasını giyip pozlar veriyordu hadsiz bir şekilde. Yani buradan şunu söylüyorum. Türk futboluna bir şekilde çirkinlik bulaştırmak için çaba içindesiniz. Biz adalet istiyoruz ve adil bir sezon olmasını diliyorum. İnşallah adil bir sezonda da kimin ne olduğu görülür diyorum. O zaman görürüz. Ya vallahi diyorum Ben de kendisine ağır bir suçlama yapacağım.
Ağır bir suçlama çünkü.
Bizim için şike imasında bulunan şerefsizdir diyorum. Buradan açık açık da söylüyorum. Yani insanlar birilerinin namusuna dil uzatırken hadlerini bilecekler. Buradan şu pozisyon bu pozisyon tamam tartışılır, hakem tartışılır. Sen kimsin bizi öyle futbolcu ayarttık diye suçluyorsun? Yani üzülerek söylüyorum. İnşallah bu çirkinlikler biter. Bizim rakiple ilgili olan eleştirimize bir bakın. Bir de rakibin bize suçlamalarına bakın. Aradaki kalite farkını göreceksiniz. Ben Galatasaraylı yöneticilere sesleniyorum. Kendi aranızda bence bir toplantı yapıp böyle abuk sabuk konuşulan yöneticileri biraz daha geri planda tutun. Türk futbolunu kirletmeyin. Teşekkürler.
Acun Bey, bir